Uzun yıllar sporun içindeyim ama farklı farklı branşlarla uğraştım tabii ki de. Futbol oynuyordum, e, voleybol oynuyordum mesela. E, farklı farklı branşlarla uğraşıyordum. Koşuya aslında bir arkadaşımın vesilesiyle ben katılmıştım. Atletizme falan gidelim demişti. Gitmiştik açıkçası. Ben o gün sadece görmek için gittim. Bir gün e, gittim işte orada hocam vardı. Musa Hasan Çakır. E, o beni davet etti. Hani en azından sosyal aktiviten olur. Burada vakit geçirirsin diye. Bir gün, iki gün, üç gün falan dört gün derken kendim için işin içinde. Hayır, bu Şırnak, e, Şırnak'ın ilçesinde, hatta İdil diye küçük bir e, ilçesinde. E, bir gün, iki gün, üç gün falan derken hani ben e, devam ettim. Baktım hani devam ederken de gerçekten gelişim sağlıyordum. E, hatta neredeyse iki üç haftalık e, antrenmanlar artık ben hani e, uzun zamandır antrenmana giden arkadaşlarımı geçmeye başlamıştım. Bölgesel e, cross liglerinde derece elde ettik. E, milli takım kamplarına davet edildik. Gözümde sorun yok ya da var, ben e, o zaman şey yapmıyorum, fark etmiyorum. Evet, belki de vardı, bilmiyorum. Mesela belki de çok şey olmuyordu. Kapalı atletizm salonunda yarış vardı, Türkiye Şampiyonu. Orada fark etmiştim. Normal seyircilerin oturduğu yerde e, yarışları biz izlerken, takip ederken e, önümüze de gerçekten çok büyük dev ekranda tam karşıda altmış metrenin orada şey vardı. E, yarış saati, yarış kimler geçti, kimler geçmedi, kimler var, kimler yok, o vardı ama e, ben hani yarış bitti, hocama söylüyorum derece ne koştular. Birincisine sordum. E, şöyle şöyle koştular. İkincisine sordum. İşte bunlar böyle böyle koştular. Üçüncüsüne sordum. Yani bana niye soruyorsun? Kendin görmüyor musun dedim. Yok hocam görmüyorum dedim. Nasıl görmüyorsun? Yani hocam orayı görmüyorum, uzak. Aslında ben de orada yeni hani ben böyle fark ettim. Ne oluyor acaba diye. Ben de hocam zaten eskiden görme engellilere çalıştığı için, zaten görme engelli e, dünya üçüncüsü e, sporcusu olduğu için e, biraz işin içinde olduğu için biliyordu. Dedik ki o zaman biz hani e, o zaman İstanbul'daydık. Dön, döndüğümüzde e, Şırnak'a bir gözüne baktıralım. Evet, hastaneye gittim, göz muayenesine gittim. İşte gerçekten e, gözün ciddi derece bozulduğunu ve bunun e, işte e, biraz daha ilerleyeceğini söylediler. O tabii orada herkesin olduğu gibi ben e, bayağı moralim bozuldu. Hastaneye gittik. Ankara'da tedavi olmaya için, e, kontrol için gittik. Orada e, işte gözün bozulduğunu, bunun kalıtsal olduğunu, aileden geldiğini söylediler. E, görme engellilerde falan koşulabileceğini söylediler. O zaman görme engelli olduğunu tabii ben hani biliyordum ama orada koşacağımı Yani bana söyleseler gerçekten aklımın ucundan bile geçmezdi. Tabii bunu ben öğrendiğim zaman işte hocam görme engellilerde koşabilirsin, yurt dışında yarışlara gidebilirsin, dünya şampiyonasına gidebilirsin gibi söylediği zaman ben istemedim. Atletizmi de bıraktım, komple bıraktım, işe gittim. En son hocam çareyi ailemle konuşmakla buldu. Ailemle konuştu. E, ikna etti bir şekilde. Sonra Türkiye şampiyonluklarına başladık. Türkiye şampiyonu oldum. E, Türkiye şampiyonunda Türkiye rekorunu kırdım. Sonra İtalya'da Grand Prix yarışı vardı. Dünya şampiyonasına katılmak için elde edilecek olan dereceler. Orada koştum. Orada bin beş yüz metrede ve beş binde bir oldum. Dünya şampiyonasından da e, son yirmi metreye kadar da ben ikinci yarışı ikinci olarak götürdüm. Son yirmi metrede yaşadığım e, aksilikten dolayı dört oldum. Yarışı dört bitirdim. dörtte zaten dünya e, şey kotayı direkt alıyordu. E, bu benim için yeterli miydi? Değildi. E, ben o yarışı benim için hani deseler ki en kötü yarışın e, ne diye sorarsa ben bunu söylerim. Tabii çok kişi dünya şey kota aldın orada niye onu diyorsun falan ama ben e, kota amacım orada kota almak değildi. Orada derece yapıp e, madalya alıp e, en iyi şekilde e, ülkemi orada temsil etmekti. Ki buna çok yakındım. Benim hedefim e, en yukarı zirveyi görmek. Hani zirveyi gördükten sonra tamam bitti değil. Hatta daha devam etmek. Bizde üç branş var. T on bir, T on iki, T on üç diye. T on birler hiç görmeyenler zaten doğuştan. Onlar kılavuz eşliğinde koşabiliyorlar. T on ikiler e, orta e, görüyor diyebiliriz. E, onlar kılavuz isterse alabilir, istemezse alamaz. E, biz de T on üç kılavuzu eşliğine gerek yok. E, tek başımıza e, koşabiliyoruz. E, biz on kardeşiz. Yani şöyle göze sorun var ama herkesin tabii e, göz hastalığı farklı. Mesela benim e, benden bir büyük olan abimde bendeki hastalıktan e, daha ağır hastalık vardı ama o e, ameliyat oldu. Ciddi ameliyat oldu. E, o şu anda gözlük takarak yani şey yapabiliyor. E, hayatına devam edebiliyor. Sakatlık yaşamıştım. Gerçekten ciddi sakatlık yaşamıştım. E, bunu iki bin yirmi dört Dünya Şampiyonası'nda e, biz madalya, hatta iki madalya e, hedefleyerek yola çıkmıştık. Ki gerçekten antrenmanları çok iyi şekilde yapıyorduk. Dereceler çok iyiydi. Biz orada derece yapıp e, iki tane madalya alıp e, en iyi şekilde e, oradan geleceğimizi düşünüyorduk. E, yarışa bir hafta e, on gün kala e, sakatlık geçirdik. Şu anda tedavimiz olduk. E, şu anda e, tedavi iyi gidiyor. E, yeni yeni dediğim gibi bir hafta hatta beş gün oldu. E, tekrardan antrenmanlara başladık. Önümüzde bir e, kırk kırk beş gün var. En iyi şekilde antrenman yapıp en iyi şekilde orada gidip temsil etmek. Hedefimiz madalya. Tabii olur olmaz e, onu bilemeyiz ama dediğimiz gibi hedefimiz madalya. Yolumuz çok uzun. Daha e, gerçekten yaşım genç. Rakiplerime baktığım zaman ya, en iyi yaşta aralarında en küçük benim. Çok uzun vadeli e, biz bunu düşünüyoruz. Ama şu andaki sadece tek önümüzde olan şey olimpiyat. Orada da tek hedefimiz kürsü.
Madalya aldığı zaman, e, orada ülkemizi en iyi şekilde temsil ettiği zaman, yarışta koştuğu zaman biz gerçekten gururlandırıyorduk. Mesela biz de aynısını istiyoruz.